Bir PES oyuncusunun bu oyundan aldığı en zevkli şey nedir? Tiki taka ile gol atmak mı? Hayır. Orta kafayla gol atmak mı? Hayır. Nedir? Elbette bomba plase ile gol atmaktır. Ama herkeste bombacı yok. Herkes para yatırıp da bomba özelliği olan oyuncu alamıyor. İşte bu sorun bu videoda çözülecek. PES yirmi birde falsosu iyi olan her oyuncu atabiliyordu. Ama eFootball'a geçince öyle olmadı. Son gelen bir güncelleme vardı. Bu güncelleme ile nispeten biraz bu durum, yani plaseler düzeldi. Plaseler eskisine göre nispeten daha iyi. Biz de bu özellikten yararlanıp bombacı olmayan arkadaşlar için beleş alınıp G P ile marketten beleş alınıp bomba gibi plaseler atabilen iki tane oyuncuyu sizlere özel basım ile göstereceğim. Beleş bombacı bölüm üçe hoş geldiniz. Daha önceki bölüm çektim. Toplam üç oyuncu var o iki bölümde. Ama birincideki en iyisiydi. Benim en sevdiğim birinci bölümdekiydi. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi ben size bu iki oyuncuyu göstereceğim. Ama önce like atıp abone ol dostum. Hadi ilk oyuncumuzu gidip nereden alabileceğimize bakalım. İlk olarak standart oyuncu listesine girin. Filtreleye basın. Kulüp takımları, Avrupa, Portekiz Ligi, Benfica'yı seçiyoruz ve buradan Angel Di Maria'yı alıyoruz. Neredesin Di Maria? Aha burada yetmiş sekiz sağ açık. Bunu hemen anlaşıp alalım. İkinci oyuncumuza geçelim. İkinci oyuncumuz ise yine aynı şekilde filtreleye basıyoruz. Kulüp takımları, Avrupa, İtalya Ligi, Juventus, lan ne Juventus'u ya rahmetli. Roma, Roma'yı seçiyoruz. Roma ve Roma'dan Dybala'yı alıyoruz. Neden Juventus dediğimi oradan anlamışsınızdır. Oyuncularımız bu ikisi. Bekleyin, daha bitmedi. Çünkü özel basımları var daha. Önce ikisinin vuruşlarını göstereyim. Ve size ayrıca bu oyuncular standart oyuncu. Elbette bomba gibi tam bomba atmayacaklar. Ama nasıl bomba gibi atacaklarını göstereceğim. Yani size en iyi e-futboldaki en iyi plase taktiğini de göstereceğim. Nasıl en iyi plase vurulur onu da göstereceğim. Burada Di Maria'da normal plase vurdum. Bir de size göstereceğim taktikle vurdum. Gördüğünüz gibi daha bombaya benzer gitti. Ama durun, bu Dybala'da daha iyi, daha iyi şekilde atılıyor. Hemen acele etmeyin. Şimdi önce bunların birkaç bombasını göstereyim. Nasıl vurulduğunu göstereyim. Daha sonra da özel basımı göstereceğim. Acele etmeyin. Angel Di Maria. Nesin oğlum sen? Beklen. Şimdi de Dybala'ya geçeyim. Dybala. Paulo Dybala. Üf, o neydi lan? Şimdi gelelim Dybala'yla. Dybala'yla aldım. Plasayı vurdum. Hemen analoğu yukarı çektim. Gördüğünüz gibi nasıl gidiyor. Şimdi daha detaylı anlatayım. Daha düzgünce. Bakın şimdi Dybala'yla topu aldım. Hemen döndürdüm. Önce plase, sonra analoğu kaydırdım. Gördüğünüz gibi. Mükemmel sonuç. Fazla uzatmadan hemen özel basıma geçelim.
Önce Di Maria'nınkini göstereyim hemen. Di Maria oyuncu ilerlemesi basımı bu şekilde. Falsosu doksan sekiz. Dybala'nınki de bu şekilde. Bunun da falsosu doksan yedi. Özelliklerini de göstereyim ben size. Özelliklerini gösterirken de arkadaşlar birkaç şey söyleyeyim. E-futbola falan yama yapmak istiyorsanız önceki videolarıma bakabilirsiniz. Ee, beleş bombacılarım da var. Daha önce onlara da bakabilirsiniz. Aynı onlar gibi bunlardan daha iyileri de var. Videom da buraya kadar arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gecenin üçünde çekiyorum bu videoyu. O yüzden sesim biraz kötü gelebilir. Hoşça kalın. Selametle kalın.